Bu sorumuzun çözümünü yapmıştık. Şimdi iki sorunun çözümünü yapacağım. Bir kenar uzunluğu 6 birim olan mavi renkli kare şeklindeki karton ile bir kenar uzunluğu 8 birim olan sarı renkli kare şeklindeki karton birer köşeleri çakışacak ve aralarındaki geniş açının ölçüsü 150 derece olacak şekilde bir düzlem üzerine aşağıdaki gibi konumlandırılmıştır diyor. A ve B köşeleri arasındaki en kısa mesafe kaçtır? Sarı karenin bir kenarı 8, mavinin de bir kenarı 6 birimmiş. Burası 90 derece karenin açıları. 360'tan burası da 30 derece. Bizden AB'yi istiyor. AB'yi bir üçgen kenarı yapmaya çalışacağım. Köşegenleri çizelim. Köşegenleri çizdiğimizde açılarımız 45 derece olacak. 45 derece, burası 45 derece, burası da 45, burası da 45 ve tamamı 120 derece olur. 45 45 90 üçgeninden 8 8 8 kök 2 6 6 6 kök 2. Artık kosinüs teoremi uygulayabilirim. AB x olsun. X kare eşittir 8 kök 2'nin karesi artı 6 kök 2'nin karesi eksi 2 çarpı 8 kök 2 çarpı 6 kök 2 çarpı kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 olacak. X kare eşittir 128 artı 72 eksi, şunları sadeleştirelim. Eksi ile eksi çarptım, artı gelecek. 96 olur. X kare eşittir 296. X eşittir karekök içerisinde 296.